Bir eline yüzüne bulaştırma hali. Dolayısıyla ben bu kulisin de doğru olduğunu varsayarak Bahçeli'nin gidişatı gördüğünü ve ne yapacaksan bir an önce yap, bu işten vazgeç mesajı verdiğini düşünüyorum.
Şunu söyleyebiliriz aslında, biz bu mesajları e, hani e, çok uzunca e, süre önce vermiştik ve şunu söyleyerek vermiştik. Erdoğan'ın savcıları mutlaka günün sonunda Erdoğan'ın başını büyük derde sokuyor. Bunun çok örneği var. Ee, bir tanesi hepimizin bildiği, işte o hala yurt dışında olan ama e, zamanında e, neredeyse bir kral gibi muazzam bir şekilde e, hürmet edilen A K P tarafından, yandaşları, trolleri tarafından bir Zekeriya Öz örneği vardı. Zırhlı araçlar veriliyordu, el üstünde tutuluyordu. Finalde biz Zekeriya Öz'ün nerede olduğunu bile bilmiyoruz. Almanya'da olduğunu biliyoruz ama nerelerde olduğunu bilmiyoruz. İkincisi bence bana kalırsa ikinci sıkıntılı örnek e, Yüksel Kocaman. Yüksel Kocaman'ı oğlu gibi seviyordu Erdoğan ama Yüksel Kocaman e, finalde öyle yolsuzluklara, öyle e, rüşvetlere bulaştı ki e, bugün hani Yüksel Kocaman'ı hala biz ne yapacağız diye e, düşünüyorlar. Çünkü Yüksel Kocaman denilen figür e, son karede e, eşinin kuaför masraflarını bir mafya örgütünden karşılatan bir savcı oldu. Şimdi üçüncü örnek. E, Akın Gürlek. Yani kraldan çok kralcı olunca ve aslında ben şuna da inanıyorum Akın Gürlek'le ilgili. Akın Gürlek'in e, ipinin çekilme süreci de e, biraz hızlandı. Çünkü e, kendisinde karmaşık ilişkiler olduğu, e, içinde olduğu sıklıkla e, ifade edilmeye başlandı. O nedenle e, şimdi Erdoğan e, kendisini çıkmaza sokan kişiler konusunda ne yapar? Onu da bir hatırlatmak gerekiyor.
Doğru.
Kandırıldım der. Kandırıldım der, kapının önüne koyar. Ondan sonra da e, yani kendiniz açısından yargı üyesi olarak ayıkla pirincin taşını, biraz da süreç buraya doğru gidiyor.
Bu dediğinin aynısını biraz önce Ankara'da kulisleri iyi takip eden bir gazeteci arkadaşım da söyledi. Yani e, Akın Gürlek'i şeye çekebilirler, bakanlığa veya partiye diye e, böyle bir öngörüde bulundu. Hakikaten bir çarşafa dolanma hali, çünkü e, tutukluluğa itiraz çıktı biliyorsun e, ve e, İmamoğlu ve doksan dokuz tutuklu hakkında e, nöbetçi Asliye Ceza Mahkemesi. Şimdi biraz sordum, güvenmiyor Erdoğan her mahkemeye, onun için belli mahkeme bekleniyor. O mahkemeden bu kararı çıkartabiliyor. Şimdi biz şey diye düşünüyorduk, yani bütün yargı elinde, ne olacak, her Ama öyle olmuyor işte. Bir bakıyorsun bir aykırı ses çıkıyor. O hakimi hemen sürüyorlar oradan ama başka bir mahkeme başka bir karar veriyor falan. Yani güç dengeleri ufak ufak, ufak sarsılmaya başladığı anda bürokraside, yargıda, poliste, askerde şey başlıyor hemen. Bir dakika ya, hesap sorarlar bize. Bu çok ağır bir iş yapıyoruz diye. Onun için ben mesela bugün bu nöbetçi asliye ceza hakimlerinin adlarını merak ettim. Bulamadım hiçbir yerde. Ee, yani bunları artık adlarıyla bilsek çok iyi olur diye düşünüyorum. Mesela böyle bir tutukluluk, boş bir dosyada tutukluluğun devamına karar veren hakimlerin adlarını bilsek e, sanki çok iyi olur. Çünkü onlar da herhalde kamuoyunda bu yaptıklarının e, bilinmesini isterler. Yani herhalde evlatları, torunları iftihar eder kendileriyle diye. O yüzden e, bu önemli. Tabii İmamoğlu'nun ekibinin dağıtılmasına karar verenler de enteresan. Yani bir anda oradan bir şey kararı da çıktı. Yani İmamoğlu oradan yönetmeye başladı e, ülkeyi şeyiyle, ekibi dağıtarak çözmeye çalıştılar. Şu anda on altı Haziran'a galiba duruşma ertelendi. on altı Mayıs şeyde on altı Haziran'da anlayacağız İmamoğlu'na ne olduğunu. Ama her yaptıkları hamle hakikaten İmamoğlu'nu daha güçlendiriyor. Ben iki üç gündür İtalya'da bir gazetecilik şeyindeydim, e, toplantısında. Dünyanın her yerinden gazeteciler vardı. Hepsinin sorduğu soru, e, Türkiye'de ne oluyor? Halkın bu gösterileri sürecek mi? İmamoğlu Erdoğan'ın yerini alacak mı? Ve hani bu şey Erdoğan ne yapacak? Tamamen bir e, on dokuz Mart hamlesiyle Erdoğan bütün şeyi alt üst etti. Yani e, güç dengelerini, dünya önündeki görünümü de mahvetti.